Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün bir tatil, yani tatil derken koronavirüs tatili. Şu an jimnastik challenge yapacağım. Ben şöyle seçeyim. Önce açayım kapağını. Önce bunu açayım. Öne bacak aç. Seni bir şu kenara alalım. Hareketlerim gelmesin sana. Tamam. Şimdi devam edelim. <laughs> Çok merak ediyorum. Bacakla ilgili bir şey gibi. Geldi bana. Yana bacak aç. Bir daha yapsak gene aynısı denk gelecek gibi. Devam edelim. Hemen şurada şunu açayım. Tekel parane. Seni de hemen buraya alalım. Ay. <laughs> Neyse. Bunu çok yapamıyorum. Zaten tekel beyazlar. Neyse.
Bence bir kere daha deneyebilirsin.
Gerçekten. Tamam. Sonra birazcık ayağımı şuraya koymaya çalışacağım. O zaman daha hızlı çünkü atamadım. <laughs> Neyse oldu. Tamam da seçim şunu alacağım ben. Ben seçim böyle kaldı. Armut. O da şuraya kalkacağım. Haberiniz olsun. Nasıl kalacağım bilmiyorum. Dur neyse. Allah. Anneciğim. Gördüğünüz gibi.
Bence bir kere daha deneyebilirsin.
Yani sayılıyor. Neyse biraz alındım ama.
Gayet güzel oldu.
Hemen seçeceğim. Ben hangisini almak istiyorum? Şu üçünü de alacağım. O piti piti yapacağım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Tik tik tik, son dersimiz matematik. Siz gelin. Hemen bunu açacağım. Köprü. Bana çok güzel ilk yazdığım köprüyü getiriyor.
Ay, ayağım kayıyor oldu. Taşta daha zor. Şimdi tekrar yapayım. Bu sefer bir kedi varmış. Oo, bir kedi varmış. 100'e kadar sayarmış. Sıfırını atmış, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koltuğa, köprüye, dur. İşte dursun. Yaptım. Neyse, en azından son kaldı. İlk aşamaya göre çember, sonraki zamanlara göre paralel. Görmüyorsunuz ama ne? Son hareketimizle videomuzu veda edelim. Arkadaşlar bay bay. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.